Herkese Çanakkale'den selam. Ben Seray Mollaali. yirmi iki yaşındayım, Bursalıyım. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde Gıda Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun Gıda Bilinci Kulübü'nde yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Snowfit Premium Foods şirketinde de kurumsal iletişim uzmanı olarak çalışıyorum. Yaz aylarında da çeşitli organizasyonlarda organizatör, dansçı olarak çalışıyorum. Dans etmeyi çok seviyorum. Şu anda da Çafat'ta halk oyunları ekibindeyim. İki sene gönüllü genç liderliği deneyimim oldu. Bu sayede kendime çok şey katma fırsatım oldu. Yabancı öğrencilerle İngilizce, Türkçe konuşma pratikleri, engelli bireylerle yapılan faaliyetler, okuma pratikleri, kamp faaliyetleri, bisiklet turları birçok etkinliğe katıldım. Üniversitenin ilk yıllarında da Çömüsit yani spor ve icilik topluluğunda da kamplarda ekiplere liderlik etme deneyimim oldu. Hayatımı olabildiğince dolu dolu yaşamaya çalışıyorum. Her gün bir önceki günden daha yeni, daha güzel bir Seray inşa etmeye çalışıyorum. Önüme çıkan fırsatları da değerlendiriyorum. Ben e, hayatımda olumsuz olan durumlarda her zaman o durumu daha güzel, daha krizi fırsata çevirecek bir şekilde davranmaya çalışıyorum. Yeni kültürler tanımayı, yeni insanlarla tanışmayı, onlarla güzel deneyimler yaşamayı çok seviyorum. Bence her insan bir öğretmendir. Önemli olan olan durumdan ya da o insandan bir ders çıkartmaktır. Herhangi bir olumsuzluk durumundan olsa dahi ders çıkartıp bu şekilde yola devam etmektir. Ben bu şekilde düşünüyorum. Gençlik Otobüsü benim için çok güzel bir fırsat. Ben bu deneyimi doyasıya yaşamak istiyorum. Gençlik Otobüsü'ne katılan arkadaşlarımla birlikte çok keyifli, çok güzel bir deneyim yaşayacağımızı düşünüyorum. Ve ben bu otobüsün, otobüse katılan arkadaşlarımın gerçekten kendilerinde keşfetmedikleri, "Aa ben böyle miymişim, bu bendeki harika bir özellikmiş" deyip aydınlanabilecekleri güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Ve bu projeye katılırsam on sene sonraki Seray'ın geriye dönüp baktığında "Aferin Seray, iyi ki bu yoldaymışsın, iyi ki bu yolda ilerlemişsin" diye kendini tebrik edeceğini çok iyi biliyorum. Bu yüzden bu heyecanım var, bu yüzden bu yoldayım. İnşallah da katılım sağlamak istiyorum. Ben bana bu heyecanı yaşattığınız için de size çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.